Kımo'nun Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size patlıcan kebabı yapacağız. Malzemeler: bir kilogram patlıcan, yarım kilo kıyma, bir adet soğan, iki adet domates, dört adet yeşil biber, bir su bardağı su, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, tuz, karabiber, pul biber ve kimyon. İlk olarak soğanı rondodan geçirelim. Dilerseniz sarımsak da koyabilirsiniz. Köfte harcı olarak seviyorsanız eğer ekleyebilirsiniz. Soğanı rondodan geçirdikten sonra bir kaba aktaralım. Üzerine kıymayı ekleyelim. Tuzunu ve baharatlarını koyduktan sonra iyice yoğuralım. Daha sonra patlıcanlarımızı yaklaşık beş santim büyüklüğünde keselim. Dikey olacak şekilde. Ortalarına da köftelerden birer parça alıp yuvarlayarak koyalım. Şu şekilde dikdörtgen kalıp kullandık, borcam kalıp. Siz dilerseniz yuvarlak fırın tepsisinde de yapabilirsiniz. Tüm patlıcanlar bitene kadar bu işleme devam edelim. Ya da iki üç sırada bir domates ekleyebilirsiniz. Biz domatesleri en son ekleyeceğiz. Biberi de şu şekilde üstüne ekledik. Tüm biber de kullanabilirsiniz, doğranmış da kullanabilirsiniz. Şu şekilde uzunlamasını kestiğimiz domatesleri ortada oluşan boşluğa ekleyelim. Kenarlarını da çok fazla pişmemesi için domatesleri kenarlara koyalım. Salçamızı bir kaba aktarıp içine bir bardak suyu ekleyip iyice çırptıktan sonra patlıcanların üzerine gezdirelim. Biraz üzerine tuz serpip iki yüz derecede önceden ısıtmış olduğumuz alt üst ayardaki fırınımıza atalım. Şu şekilde kırk beş dakika sonra görüntüsü bu şekilde olacak kadar pişirelim. Sizin fırınınız fanlı ayarda pişiriyorsa eğer biraz daha kısa sürebilir. Biz kırk beş dakika pişirdik. Ve yemeğimiz servise hazır. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olup beğeni bırakmayı unutmayınız. Hoşça kalın.